Merhabalar sayın komşularımız. Bu akşam İnşaat Mühendisi Kemal Şevketoğlu ile beraberiz. Kemal'cim hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba Mithat. Merhaba saygıdeğer komşularımız.
Bildiğin gibi 3'te 2 çoğunluğun Yüce Tarla parselindeki kat maliklerimizin 3'te 2 çoğunluğu noter huzurunda Kiptaş ile sözleşmeyi imzalayarak bir yola çıktı ve sabırsızlıkla bir an önce evlerinin yapılmasını bekliyorlar. Bu konuyla ilgili şimdi bundan sonra neler olacak sevgili Kemal? Tabii sen bu sektörün içindesin yıllardır. Bu tür durumlarla çok karşılaştın. Bizi neler bekliyor? Kısaca bahsedebilir misin?
Tabii Mithat, biz tabii İncirli'de oturanlar size böyle gıptayla bakıyoruz. Yüce Tarla'nın yolu çok aydınlandı. Çok açık bir şekilde görünüyor. Çünkü 3'te 2 çoğunluk noter onaylı sözleşmeyi imzaladılar. Resmi bir kanaldan gidiyor diyorsunuz. Bu tabii neler olacak bundan sonra? Her şey resmi. Riskli yapı süreci başlayacak. Bu kısa bir süreç bu. Çok uzun bir süreç değil. Ondan sonra pay satışları yapılması var. Tabii ki pay satışları inşallah olmayacak. %100 imzayı bulacağız. Hiçbir komşumuz herhangi bir hak kaybına aman uğramasın. Aman deriz ona. Dikkat deriz mutlaka. Ondan sonra tahliye tebligatlar yapılacak. Tabii Kiptaş tebligatını yapacak. Tahliye edin diyecek. Ondan sonra tahliyeler başlayacak. Tahliyelerle beraber komşularımız taşınma bedellerini alacaklar 25 bin lira. Ondan sonra da 8 bin liralık o aylık kiralarını bir yıllık peşin olmak üzere alacaklar. Tahliyeden sonra da parsel bazında tahliyeden sonra da Mithat yıkım süreci başlamış olacak. Sonra ruhsat alınacak ve inşaatın artık 24 aylık inşaat süresi başlamış olacak. Yani toplamda nereden baksan işte 2,5-3 seneye yakın bir zaman içinde tekrar yeni yerimize kavuşmuş olacağız. Öyle söyleyelim.
Ali Kurt toplantıda şöyle demişti, hani biz size bunu en fazla olarak maksimum olarak söylüyoruz ama şimdiye kadar hiç bu kadar uzun süren bir inşaatımız olmadı demişti. İnşallah bizimki de çok kısa sürer.
Tabii tabii fazla uzun süreceğini sanmıyorum. Şimdi o günkü hatırlıyorsan şeyde sunumda, Yüce Tarla sunumunda bir çizelge vermişlerdi bize. O çizelgede çeşitli takvimler yazıyor. İşte riskli yapı süreci işte 30 gün diyor, tahliyelere bir şeyler yazmışlar 90 gün, yıkıma 90 gün demişler. Bu süreçler maksimum süreçler. Yani bunlar çok daha kısa zamanda biter. Yani burada en önemli nokta ne biliyor musun? %100 imzanın çabucak sağlanması. Zaten 3'te 2'yi siz orada buldunuz. Orada bir problem yok.
Pay satışı gibi bir şeyler olmasın aman diyoruz. Aman herhangi bir komşumuz.
Aman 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 öyle bir
Aman. Sakın öyle bir şeyler, yani herhangi bir kayıp olmasın. Onu zaten hani sıkça söyleriz, aman deriz yani. Ondan sonra sizin yolunuz açık Mithat. Çok güzel. İnşallah İncirli de bu yoldan ilerleyecek. Bizim sitemiz bölünmeyecek. Bunu defaatten vurguluyoruz. Bölünmeyecek, aynı yoldan ilerleyeceğiz. Güvenli yoldan. Güvenli yoldan.
Evet, teşekkür ederim. Yani hiçbir şekilde bu sitenin bölünmesini istemiyoruz. Zaten en başından beri tek bir bütün halinde sitenin yapılmasını istedik.
Asla.
Kiptaş'ın yaptığı duyuruya göre bu ayın 22'sinde, yani 22 Kasım Salı günü saat 19'da Kiptaş Genel Merkezi'nde İncirli parselindeki kat maliklerimize yönelik bir sunum yapılacak. Bununla ilgili bizi aydınlatır mısın, açabilir misin?
Yani bunda tabii şeyi yaptılar, davetiyeyi yaptılar bize. Mesajlar geldi. Salı günü akşamleyin 19'da toplantı var. Çok güzel bir toplantı olacak. Bundan eminim. Bu toplantıları biliyorsun Ali Bey kendisi yapıyor. Bu toplantıya katılmak çok önemli. Bütün kat maliklerini mutlaka İncirli'de oturanlar, hatta Yüce Tarla'da oturanlar da lütfen gelsinler. Daha da güzel oluyor. Daha da güzel olacağını düşünüyorum. Mutlaka katılsınlar. Çok iyi bir sunum bekliyoruz. Güzel bilgiler alacağız. Ve hemen akabinde sözleşme süreci başlayacak Mithat. Biz evraklarımızı zaten sabırsızlıkla şimdiden hazırlamaya başladık. Senin de yani o konuda aydınlatıcı bilgilerin, videoların oldu. Onları hazırlıyoruz, hazırlayacağız. Önden mutlaka hazırlığımızı yapacağız ve hemen sözleşmemizi yapacağız inşallah.
Yani Kiptaş Sözleşmesi'ne hazırlıklı gideceksiniz. Belgeleriniz elinizde anladığım kadarıyla.
Elbette ben sabırsızlanıyorum elbette. Yani biz de inşallah sizi takip edeceğiz.
İnşallah, inşallah. Hayırlısı olsun herkes için de. Peki sevgili Kemal, çok teşekkür ederim. Ekleyeceğim bir şey yoksa.
Valla bölünmeyecek site. Onu söylüyoruz. Bazı arkadaşlar, hatırlıyorum ben oteldeki şey sürecini, Beşli grubun yaptığı toplantıyı hatırlıyorum. Ben vardım orada. Daha o zamandan deklare edildi, konuşuldu. Sanki ayrılma olabilir, bilmem ne olursa olur filan gibilerden. Daha sonradan da hemen Yüce Tarla'nın şeyinden çekildiler, teklifinden çekildiler. Sonra çekilmeyi de ha çekilmedik gibilerden bir şeyler söylemeye çalıştılar. Çekildiklerini de zaten gördük. Ama ne dedik? Yüce Tarla'da, İncirli'de yalnız değil. Biz bütün komşularımıza yol göstermeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Yüce Tarla yoluna girdi.
İncirli de aynı şekilde güvenli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde güzel, bizlere layık lüks konutlara ulaşmak için bu yolda ilerleyeceğiz. Onu söyleyebiliriz.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah.
Peki çok teşekkür ediyorum. Kıymetli kat malikleri, hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum. 22 Kasım saat 19'da Kiptaş Genel Merkezi'nde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bekliyoruz. Hoşça kalın. İyi akşamlar.